Amerika'ya geçici işçi olarak gelmek isteyenler için H2B vizesi bir seçenek. Amerika Birleşik Devletleri vatandaşları veya yeşil kart sahibi işverenlerin belirli bir süre için işçi ihtiyacı olduğunda yurt dışından işçi getirerek bu ihtiyacı karşılaması mümkün. Ama tabii ki bunun birkaç adımı var. Önce işveren başvurusunu yapacak. Sonra İşgücü Bakanlığı onay verirse işveren ve Göçmenlik ve Vatandaşlık Hizmetlerine başvuracak. Sonra işçiler de vize başvurusu yapabilecekler. Tabii işveren işçinin vize başvurusunu yapabilmesi için işe alım sürecine dahil etmeli ve gereken belgeleri sağlamalı. Daha sonra USCIS başvurusu yapılacak ve işçinin Amerika Birleşik Devletleri'ne giriş tarihi ve çalışma süresi belirlenecek. İşçi de vize görüşmesi için konsolosluğa gidecek ve gerekli belgeleri hazırlayacak. Vize görüşmesinde işin detayları ve çalışma koşulları da konuşulacak. Her şey yolunda giderse işçi vize onayını alacak ve Amerika Birleşik Devletleri'ne girebilecek. Tabii güvenlik incelemesinden geçmesi de gerekiyor. Sonuç olarak H2B vizesi almak için birkaç adım atmak gerekiyor. Ama zor değil. Yeter ki işveren ve işçi birbirine destek olsun, el ele verip Amerika'ya doğru yola çıksınlar. Genellikle bir yıl boyunca geçerlidir. Ancak işveren belirli pozisyonda sürekli olarak işçi ihtiyacı olduğunu gösterebilirse işçi vizesi 3 yıla kadar uzatılabilir. H2B vizesi konsolosluğa ve sizin belgeleri hazırlama hızınıza göre değişir. Bir ay ile bir yıl arası süre.